Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere emzirme döneminde göğüs ucu çatlaklarımla, yaralarımla nasıl baş ettim onu anlatacağım. Hastane çantasına koyulması gerekenler arasında bence kesinlikle göğüs kalkanı olmalı. İlk emzirmeden itibaren inanın o kadar kolay tahriş oluyor ki meme uçlarınız. Ben inanamamıştım. Eve geldiğimde artık böyle sızlamaya başlamıştı ve bir hafta içerisinde gerçekten büyük bir eziyetle emzirdim. Bunun için ilk gümüş kapak söylüyorlar aslında. Ama gümüş kapağa gerek duymadan bence ilk emzirmeden itibaren bu göğüs kalkanı kullanılsa meme uçları hiç yara olmaz. Çünkü özellikle süt geldiğinden itibaren pet kullanmaya başlayacaksınız ve o petler göğüs ucunuzun hava almasını engelleyecek, daha fazla yara olacak eğer göğüs uçlarınız yara olduysa, tahriş olduysa. Ama bunu kullandığınızda göğüs ucunuz hava alacak ve yara oluşmayacak kesinlikle. Ben bunu kullandıktan 3-4 gün sonra göğüs uçlarım iyileşmeye başladı ve krem kullanıyordum tabii ki. Bu kremi hatta doğumdan böyle bir ay önce falan kullanmaya başlayanlar da var. Bence gerekli bir şey. Göğüs kalkanı iki şekilde, yani iki kapaklı. Şöyle bir tanesi delikli. Bunu kullanırken sıkıntı yaşadım. Çünkü bunun içi süt doluyor. Süt dolunca mesela eğilerek bir iş yapıyorsunuz. Buradan aşağı sütler akıyor. Üstünüz başınız batıyor. Hatta yer bile batıyor. Lohusa iken işte gecelikle dolaşıyorsunuz çünkü. Oradan akıyor. Ama hava alması için çok yaraysa göğüs ucunuz bu iyi geliyor. Bu da tamamen kapalı kapak. Ama bunda da göğsünüz hava alıyor. Kesinlikle göğüs ucu boşlukta kalıyor. Kenarlardan kesinlikle hava alıyor. Tabii bunların temizliği önemli. Bunları sık sık ben sirkeli suda bekletiyordum. Çünkü bunlarda süt birikiyor. Eğer bu sütü çocuğunuza vereceksiniz, bunların temiz olması gerekiyor. Bir de göğüs ucunuzu mutlaka temizleyin karbonatlı su ile. Çok iyi geliyor karbonatlı su. Bunu da söylemiş olayım. Göğüs ucu yarasında ayva çekirdeğinin de çok iyi geldiğini duydum ama hiç denemedim. Bunu da söyleyeyim. Ama benim için göğüs ucu yarasını geçiren tek şey göğüs kalkanıydı. Gümüş kapaklar da çok iyi geliyormuş ama ona gerek kalmadan bence bu işinizi halleder. Gümüş kapaklar çünkü birazcık daha pahalı. Bunun sadece dezavantajı çok büyük. Yani dışarıda kullanamazsınız bunu. Dışarıda zaten yani genellikle pet kullanılıyor. Bunu Kullanacağınız yer <laughs> ev olmalı çünkü çok belirgin gördüğünüz gibi ya da çok bol bir şey giymeniz gerekiyor. Ben yara olduktan sonra bunu kullandım. Göğüs kalkanını kullandım ama yara olmadan kullanılmalı ve göğüs ucu yarası engellenmeli. Bu da göğüs koruyucu. Bunu da göğsünüze şu şekilde yapıştırıyorsunuz. Bebek bundan çekerek emiyor sütü. Şu ucuna şöyle anne sütü koyup işte bebeğin emmesini sağlayanlar var. Hani bazı bebekler tutmuyormuş göğüs ucu koruyucusuyla. Bilmiyorum. Benim bebeğim tuttu. Biraz güzel çekmesi lazım. Çünkü bu tam böyle yapışacak. Göğüs ucu buradan gelecek. Bebeğin bunu çekmesi lazım ki emebilsin, süt gelsin. Kullanımı zor değil ama yara olduğunda benim yara yani emzirirken çok zor oluyor yaralı göğsü. Bunu kullandığımda çok rahat ettim. Acılarım birazcık dindi. Yani çok bir işe yaramadı. Çok uzun süre kullanmadım. Zaten çok uzun süre bu şekilde emzirirseniz bebeğiniz buna alışıyormuş. O yüzden çok önermiyorlar. Ama yaraysa yara hissini, yani emzirirken o acı hissini azaltıyor. O yüzden almıştım bunu. Ama sonra bunu kullandım ve gerçekten 3-4 gün içerisinde göğüs yaralarım geçti. Kesinlikle hastane çantanızda göğüs kalkanı koyun. Benim hastane çantamda yoktu. Ama çok çok iyi geldi. Ve bunu da biriken sütleri toplayıp sonra bebeğinize içirebilirsiniz. Ziyan olmuyor. Sütleriniz de o bakımdan güzel bir ürün. Göğüs koruyucu da yani yara olduktan sonra kullanabilecek bir şey bence. Bir de bu göğüs koruyucu göğüs ucu olmayanların kullandığı bir şeymiş. Bu şekilde ucu olduğu için göğüs ucu olmayanlar bunu kullanıyorlarmış. Onu da söyleyeyim. Anlatacaklarım bunlar. Göğüs ucu yarasının oluşmaması için doğru emzirmek de çok önemli. Göğsün o kahverengi kısmını bebeğin ağzına sokmak gerekiyor. Sadece ucunu emzirmek de göğüs ucu yarasından sebep oluyor. Benim birazcık da galiba ondan yara olmuştu. Tabii zamanla öğreniyorsunuz. Hamile yeni anne olacak adaylara, hamile annelere umarım yardımcı olabilmişimdir. Mutlaka gümüş kapak hani birazcık daha maliyetli. İlk etapta gerek yok ama mutlaka göğüs kalkanı hastane çantanızda olsun ve emzirmeden itibaren ilk andan itibaren kullanın. Çünkü o kadar çabuk tahriş oluyor ki inanamamıştım ben. Umarım bu video sizin işinize yaramıştır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.